Merhabalar hanımlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar çıtı pıtı hoş bir model anlatacağım. Kendimce uyarladığım bir modelin anlatımını yapacağım. Hemen şöyle zemin rengimi iğneme alayım. Modelime başlayayım. Evet hanımlar, şöyle alt zürafam bu şekilde hazır. Modelim de bu şekilde olacak. Tepesi rokoko değil hanımlar. Rokoko yapamayan arkadaşlar için başka bir şey düşündüm. Şöyle başlayalım. İlk başta şu ara modelini hazırlayalım. Buradan şöyle sabitledim. Biraz kameramı yakın alayım. Evet hanımlar. Bu şekilde buraya bir tane pırpır asılıyorum. Şöyle. Biraz küçülteyim hanımlar. Biraz büyük geldi. Evet, bu şekilde. Hemen bunu şöyle ters çeviriyorum. Tekrar yuvamın içine batıyorum. Burada Keloğlan hazırlayacağım. Evet. Toplamda 4 sıra döneceğim. Şöyle üzerine geçecek şekilde hanımlar. Çok sıkmayalım, çok bol da bırakmayalım. Şöyle tekrardan yuvamın içine sabitledim. 2 sıra döndük. Tekrardan şöyle tutuyorum, yuvamın içine sabitliyorum. 3 sıra hanımlar. Şöyle dördüncüsünü de yuvamın içine sabitliyorum. Bu şekilde. 4 tane boş zürafa geçiyorum. Şöyle 4 tane boş zürafa geçtim. Dördüncüsünü şöyle üstten sabitliyorum. Tam ortadan hanımlar. Buraya tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Şöyle bir tane pırpır.
Ve döndür. Bu işlemi döndürmeden ben yapamıyorum. Şöyle. Bu şekilde hanımlar. Toplamda ara yolu için 3 tane hazırladım. Evet hanımlar, şöyle burada 9 tane boş zürafa geçelim. Evet hanımlar, 9 tane boş zürafa geçtik. Hemen buradan şöyle dördüncüsüne geri dönüyorum. Şöyle. Burada şöyle zürafalarıma batarak sayımı bire düşüreceğim. Şöyle hanımlar, sonuncuyu şöyle biraz geniş bırakalım. Buranın içine motifimizi hazırlayacağımız için biraz geniş olsun.
Şöyle hanımlar, bu genişlik yeterli olacaktır. Hemen şöyle hanımlar dibindeki ilk zürafaya iniş yapıyorum. İniş yaparken hanımlar bol bırakmayalım. Bu şekilde. Hemen şöyle motifimi yapmak için diğer rengi iğnemi alayım. Şu ipi şöyle hanımlar tuttum. Biraz bol tutacağım. Şöyle yuvamın içine kenardan sabitleyeceğim. Bunu alta yürüteceğim hanımlar. Motifimiz daha sert duracak bu şekilde. Alt zemin sağlam olunca, şöyle yuvanın alt zemini sağlam olunca motif daha sert duracaktır. O yüzden şöyle bunu alta yürüteceğim. Burada hanımlar şu boylarda 3 tane pırpır hazırlıyorum. Şöyle 3 tane pırpırımı hazırladım. Hepsini şöyle ön yüzünden hanımlar iğnemi alıyorum. Şöyle tek seferde tepeden sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen şöyle bol bırakmadan yuvamın içine tekrar iniyorum hanımlar. Şöyle sabitledim. Buraya şöyle şu boylarda bir tane pırpır hazırlıyorum. Ve bunun boyunu geçecek şekilde şöyle 5 tane pırpır hazırlıyorum. Bakın şöyle boy farkına. Buraya da 5 tane hazırlıyorum.
Şöyle hanımlar. Şöyle ön yüzünden hepsini iğneme alıyorum. Şöyle tek seferde sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen buraya şöyle şu boylarda bir tane pırpır hazırlıyorum. Ve hemen şöyle arkaya doğru çevirdim. Tekrar şu en ortadan sabitliyorum. Şöyle şu pırpırın içinden hanımlar şöyle bir sık iğne ile geçiş yapacağım ve döndüreceğim. Bu işlemi hanımlar şu gülü biliyorsunuzdur. Tepesine rokoko hazırlıyordum. Bu şekil çok model var sayfamda ve yapamayan arkadaşlar var. O yüzden şöyle bir şey düşündüm. Tepesine rokoko yapmanıza gerek yok. Bu işlemde aynı görüntüyü sağlayacaktır. O yüzden şöyle bir model hazırladım sizler için. Şöyle hanımlar, bu yuvamın içine şöyle sık iğnelerle dolduracağım. Şöyle burada sayı veremiyorum hanımlar. Şöyle sığabildiği kadar sık iğnelerle dolduralım. Hemen şöyle tuttum hanımlar. Şöyle yatırıyorum. Şöyle en arkadan hanımlar, şöyle arkadan ön yüzüne doğru iğnemi alıyorum. Buradan şöyle hanımlar, şu düğümün altından tekrar arkaya alıyorum. Bu şekilde.
Hemen şöyle ortadan tekrardan şöyle geçirip burada sabitliyorum. Bakın bu şekilde pratik rokoko hanımlar. Hemen şöyle hanımlar ipimizi bol bırakmadan şöyle arkadan, bakın tam şöyle yandan değil arkadan yuvamın içine sabitliyorum. Burada şu kenarda hanımlar, kameramda bugün yine sıkıntı var. Şöyle kenarda hazırladığım şu pırpırdan hanımlar aynı boyunda şöyle bir tane daha hazırlıyorum. Şöyle. Hemen şöyle aynı boyda hanımlar şöyle 3 tane küçük pırpır hazırlıyorum. Şöyle ipim de azaldı bu arada. Ve şöyle 3 tane pırpırımı tek seferde tepeden sabitleyeceğim. Şöyle sabitledim. Hemen şöyle tekrardan şöyle yuvamın içine sabitliyorum. Şöyle ipim azalınca sıkıntı yaşıyorum şu an. Ve bunu da şöyle iyice sıktıktan sonra hemen şu ipleri keseyim. Yeşil ipimi de iğneme alayım. Evet hanımlar, şöyle yeşil ipimi iğneme aldım. Şurada yapraklarını hazırlayacağım. Şöyle ipimi tuttum hanımlar. Şu aşağıya indiğimiz ipten hanımlar. Şu aşağıya indik, sabitledik ya. O ipten şurada. Buradan hemen şöyle sabitliyorum. Şöyle minik bir pırpır. Tepesine sabitliyorum.
Bu şekilde. Hemen diğer pırpırıma geçiş yapıyorum. Şu taraftan başlamamın sebebi hanımlar şu gelen ipin altta kalması için. Tek tek uğraşmamıza gerek yok. Bu taraftan hanımlar başlarsanız da ipi iki taraftan da kesmek zorunda kalırsınız. Bunu tam kök kısmından kestiğim için hiç görünmüyor. Bunu da şöyle tepesine sabitliyorum. Ve hiç ipimi koparmadan şöyle geçip buradaki yapraklarımı da hazırlıyorum. Hemen şu ikisini de hızlıca hazırlayayım. Modelimin son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle modelimi tamamladım. Şöyle son halini de göstereyim. Bu şekilde. Evet hanımlar, şöyle yandaki duruşunu da göstereyim. Bu şekilde. Şöyle hanımlar, modelin arka kısmı bu şekilde. Evet hanımlar, şöyle bu modele bir fiyat da vereyim. Evet hanımlar, bu sıklıkta yaparsanız işçiliğinizde hanımlar güzelse bu modeli hanımlar 900 TL veya 1000 TL'den yapabilirsiniz. Çıtı pıtı ama zor bir model hanımlar. Evet hanımlar, fiyat bu şekilde. Beğendiyseniz hanımlar beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.